Bunu anlattıktan sonra bugün salavat-ı şerifeden bahsedeceğiz. Salavat-ı şerifenin çocuk bir defa Allahu Teala'nın emri var. Diyor ki Cenab-ı Allah, ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey bana iman edenler, sallu innallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ey bana iman edenler, haberiniz olsun, Allah ve Allah'ın melaikelerinin hepsi Hazreti Muhammed'e salavat getirirler. Bak Allah da Allah ona rahmet eder. Melekler ona istiğfar eder. Yani Allah'ın salatı, Allah ona rahmet eder salattan kalsın. Melekler ona istiğfar eder. Ya Rabbi bunun günahını affet diye mesela istiğfar ederler. Müminler de dua ederler. Salat ilk üç manaya gelir. Müminlerin duası Allah'tan rahmet, meleklerden istiğfar manasına gelir. Allahu Teala emrediyor. Ey iman edenler, Allah ve melekler Peygambere salavat getiriyor. Siz de salavat getirin. Allahu Teala'nın emriyle salavat getirmek farzdır veya sünnettir. Ha şimdi bu salavat getirme şekilleri çoktur. En güzel salavat-ı şerifeyi Peygamber Efendimiz'e sormuşlar. Sana nasıl salavat-ı şerife getirelim diye. Peygamberimize namazda okunan salavat-ı şerifeyi getirmiş. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme salli barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid demiş ve demiş ki salavat-ı şerifelerin en güzeli budur. Onun için namazda böyle salavat-ı şerife getirin demiş. E başka türlü salavat, başka türlü salavat-ı şerife getirilir. Daha da kıymetlileri vardır ama namazda o salavat-ı şerifeleri getirmek mümkün değildir. Herkesin öğrenmesi de mümkün değildir onları. Tamam, şimdi okuyacağız da göreceksin yani. Lafzı ağırlaştıkça manası çoğaldıkça sevabı fazlalaşıyor. Lafzı ağırlaştıkça manası çoğaldıkça sevabı fazlalaşıyor. Lafzı ağırlaştıkça manası çoğaldıkça sevabı fazlalaşıyor salavat-ı şerif. Salavat-ı şerifelerin biliyorsunuz Delail-i Hayrat kitabını yazan adamın karısı evliya olmuş evvela. Delail-i Hayrat kitabı ne? Delail-i Hayrat kitabı nedir? Delail-i Hayrat kitabı şimdi bizim mürşidimiz Delail-i Hayrat kitabını isteyenlere okumak için veriyor görev olarak. Delail-i Hayrat kitabı haftalık zikirdir. Günlük mesela okuyacağı o Delail-i Hayrat'ten günlük zikir var. Şu kadar okuyacaksın. Pazartesi şu kadar, salı günü şu kadar, haftanın haftaya bölmüş. Neyi bölmüş? iki yüz bir çeşit salavat-ı şerife var orada. iki yüz biri yediye bölmüş.
iki yüz bir nereden geliyor? iki yüz bir Peygam-, Peygamber Efendimizin iki yüz bir tane ismi var. Her ismine bir salavat-ı şerife getirmiş. Her ismine bir salavat-ı şerife. iki yüz bir ismi nerede yazıydı? Medine-i Münevvere'deki Mescid-i Nebevi Camii'nin kıble tarafında tam adamın Bab-ı Selam'dan girdin mi şöyle Bab-ı Selam sağ tarafta olur. Mesela şu yanlı kıble. Bab-ı Selam şu köşede, yani kıbleye yakın köşede bir kapı var. Bab-ı Selam onun adı. Buradan böyle gidersen en son olarak da Peygamberimizin kabri var yani. Aynı düpedüz gidersin. Cami arka tarafta kalır. Bu biz caminin kıblesinde diyoruz. Caminin kıblesinden sonra duvar var mesela, tamam. Şimdi caminin kıblesindeki duvarda adamın tam göksüne gelecek yerde Bab-ı Selam'dan Bab-ı Cibril'e kadar iki yüz yirmi beş isim yazılıdır orada. Tamam mı? iki yüz, iki yüz yirmi bir. Tamam mı? Yani iki yüz yirmi bir Delail-i Hayrat'taki iki yüz yirmi bir isim orada yazılıdır. İnşallah Allah nasip ederse en kısa zamanda parayı kazanın, avradıyla beraber, avradıyla beraber bir umreye gidin. Yani böyle yani şey istemiyorum. İlkin umre eğer feyzin bereketin artmasını istiyorsan avratı da götüreceksin kendini, hatta çocuğu da götüreceksin. O zaman ben burada kaşıkla oynayacağım. Ey oldu diye şeytanın bacağını kıracaksın çünkü. Ulan oğlum şeytanın bacağını kıracak bir para kazan ya. Ne duruyorsun ya? Allah Allah. Ha şimdi o isimleri gör bak. O isimlerin her birine bir salavat-ı şerife getirmiş. Delail Hayrat'ı yazan adam. Şimdi Süleyman-ı Cezuli Hazretleri kim imiş? Ce- Süleyman-ı Cezuli. Şimdi onun avradı ilkin şey olmuş. Yani söyle yani evliya olmuş. Denize yakınmış. Gece yarısı gider anladın mı? Seccadeyi serer, suyun üstünde namaz kılarmış ya. O avra herif işkillenmiş ya, bu herif gece nereye gidiyor? Bu kırığı mı var diye. Ondan sonra bakmış ki kapıdan çıkınca iki aslan, bir aslan önünde, bir aslan arkasında, kim yanına adam filan soluyamaz yani. Yani geçmek oradan doğru denize götürmüş. Denizden de mesela ta denizin ortasına götürmüş. Seccadeyi sermiş, namazını kılmış, gerisin geri gelmiş. Avrat nasıl bu kerameti edin demiş ki, o, kerameti edim ama onu söylemek yasak demiş. Allahü Teala ismi azamı söylersem onun içinde ismi yani makbul bir salavat-ı şerifi var bir tane. O male o salavat-ı şerifi okudum mu giderim. E demiş onu bana öğretsene, o yasak demiş. Ne yapacaksın? Alim sen iki yüz bir isme bir salavat-ı şerife getirmesine bakacaksın, kitaplardan toplayacaksın iki yüz bir ismi. Ben de okuyacağız. Varsa var diyeceksin sana. Yazmış kitabı herif, iki üç yerde var demiş bak. O salavat-ı şerife iki üç yerde var demiş. Anlaşıldı mı? Onun için delavat-ı hayrat, delail hayratı okuyan adamlar en kısa zamanda veli olurlar. Delail hayratı. Mürşidimiz verir delail hayratı. İsteyenlere zikri, o zikri verir.
Ya ben mesela hani o, o zikri almadım yani ama onun vekilleri var. O zikr, ben Delail-i Hayrat'ı vermiyorum. Benden başka beş tane vekil var. Mesela gidersin oradan alacak olursan alırsın Delail-i Hayrat. Delail-i Hayrat'ta ne var? Peygamberimizin iki yüz bir ismi var. iki yüz bir isimde orada iki yüz bir çeşit salavat-ı şerife var. Şimdi biz meşhur salavat-ı şerifelerden birkaç tanesinden bahsedeceğiz. Hele mesela şimdi burada meşhur salavat-ı şerife deyince benim şimdi kendim hocayım ya, evvela benim en fazla okuduğum salavat-ı şerife nedir? Mürşidimin okuduğu salavat-ı şerifedir. Hah, bana şimdi soracak olurlarsa senin mürşidin kimdir diye. Benim mürşidim Adıyaman'daki Seyyid Abdülbaki Kuddise Sirruh Hazretleri'dir. Bu mürşidim günde beş vakit namazdan sonra bu salavat-ı şerifeyi üç defa okur. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed bi adedi kulli daim ve devaim ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim teslimen kesiran kesira diye üç defa okuduktan sonra sonunda dördüncü defada, üçüncü defada teslimen kesiran kesira iki defadır. Yani birinci defada bir defa kesiradır. İkinci defada yine bir defadır. Üçüncü de Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi kulli daim ve devaim ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim teslimen kesiran kesira dedikten sonra İlahi salli ve sellim ya Rabbena ala habibike Muhammed Mustafa ve ala cemil enbiyai vel murselin ve ali kullin ve sahbi kullin ecmain amin velhamdülillahi rabbil alemin. Artık bu salavat-ı şerifeyle ben haşır neşir olmuşum. Çünkü neden? Mürşidim bu salavat-ı şerifeyi iki yüz bir salavat-ı şerifeden bu salavat-ı şerifeyi seçmiş. Onun seçtiği benim bir mürşidim mi seçmiş? Bütün Kadiri tarikatının mürşitleri, hatta yani bu, bu, bu salavat-ı şerifeyi kim seçmiş? Bu salavat-ı şerifeyi Şafii Hazretleri de seçmiş. Allahümme salli ala Muhammedin beyadü kullim. Onun için Şafii mezhebini tesbih çekerken bu salavat-ı şerife okunur. Bütün mürşit, yani Kadiri ve Nakşi mürşitlerinin hepsinin ve müntesiplerinin okuduğu bir salavat-ı şerifedir. Bu salavat-ı şerifeyi okuyunca Allahu Teala'nın peygamberin üzerine salavat getirin emri tamamlanmış olur bir. İkincisi, bütün bu salavat-ı şerifeyi okuyanların feyzi, bereketi ona da gelir. Eğer günde beş vakit namazdan sonra böyle üç defa okursa bu salavat-ı şerifeyi, Bunların, yani bu salavat-ı şerifeyi okuyan ashab-ı kiramın, bu salavat-ı şerifeyi okuyan Peygamber Efendimizin, bu salavat-ı şerifeyi okuyan saadatların feyizleri, bereketlerinin aynısı ona gelir ve öyle sevaba nail olur ki aklı, insanın aklı ermeyecek derecede sevaba nazil olur. Akıl varsa bir adam bu salavat-ı şerifeyi ne yapsın? Devamlı olarak bu salavat-ı şerifeyi şey yapsın. Yani bu salavat-ı şerifeyi, mesela bu salavat-ı şerife dediğince bu salavat-ı şerife acaba ne demek? Bak. Bak şimdi demek ki bunu bizim mürşidimiz beş vakit namazdan sonra okur. Kaç defa okuyor? Günde üç defa okuyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed biadedi külli daim ve devaim ve barik ve selim aleyhi ve aleyhim teslimen kesira denir. Türkçesi bunu bak. Allah'ım Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve onun ailesine varlık alemindeki bütün dertlerin ve devaların adedince, varlık alemindeki bütün dertlerin ve devaların adedince rahmet eyle, bereket eyle, selam eyle. Müezzin bunu üç defa okur, cemaat onunla beraber okurlar. Müezzin bunu üç defa okuduktan sonra üçüncüde İlahi salli ve sellim ya Rabbena ala habibike Muhammed Mustafa ve ala cemil enbiya vel mürselin der. Bunun manası da Allah'ım Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme rahmet ve bereket ve ihsan eyle. Bütün, aynı şekilde bütün peygamberlere ve onların aline ve ashabına bak. Hem bizim peygamberimizin eline ve ashabına hem de bütün peygamberlerin onların elinin ve ashabının rahmet eyle, selam eyle, bereket. Ey Rabbim duamı kabul buyur, hamdolsun der. Şimdi böyle yapar günde onun için Allahu Teala tarafından sevilir. Mürşidimiz bütün Müslümanların ne olur ki biz de geçsek, arkasında bir namaz kılsak, sonra da feyzinden, bereketinden istifade etsek, duasını alsak diye bütün insanların içerisinde böyle emelleri vardır. Emel. Böyle isterler ama gider, gidemezler başka. Bütün Müslümanlar duyarlar mesela böyle feyizli, bereketli bir yeri olduğunu. Çünkü mürşidimiz amalül müslimindir. Türkçesi bütün Müslümanların kendisini ziyaret etmesi için emelleridir. Ruhumun senden ancak emeli diyor ya bak, ruhumun ancak senden emeli, Ezan-ı Muhammed'i vatanımın üstünde inlemeli diyor. Emeli, emeli. Şimdi bir tek Müslümanların da bütün emelleri neymiş? Böyle bir mürşidi kamili gelip ziyaret etmek, duasını almak, feyzine, bereketine nail olmak, şöyle bakmak, öyle büyük cemaatte bir namaz kılmak, bakmak, ne yapıyorlar, ne ediyorlar. E şimdi bakmaya gittik oraya diyelim. Ne yapıyorlar orada? Vallahi bütün insanları coşturacak şeyler yapılıyor. Namazdan sonra dikkatli olarak onlar her namazdan sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mülkü ve lehul hamdü ve huve alâ kulli şeyin on keredir. Bunun manası bu ömür böyle devam eder. Her namazdan sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mülkü ve lehul hamdü ve huve alâ kulli şeyin kadirdir. Bunun mana bunu, bunu söyleyen adama ne kadar sevap olur mu? on tane günah, on tane sevap yazılır. Her biri cennete götürecek sevap. on tane de her biri cehenneme götürecek sevap, günah da silinir. on tane de köle verilir, köle de azat etmiş sevabı verilir. Ondan sonra o gün bütün belalardan emin olur ve bütün şeytanın şerrinden emin olur. Bunu dualar okuyanlar. E şimdi bunu devamlı okuyunca mürşit bunlara ne yapıyor? Nail oluyor işte. Bir, iki. Ondan sonra akşam sabah bizim mürşidimiz mesela tesbihatında müezzin yedi defa Allahümme ecirni minen nar, Allahümme ecirni minen nar, Allahümme ecirni minen nar okur. Ondan sonra mesela o biter, arkasından arkasından hemen bitiriyorum. Bu taraf bu onunla bitsin şimdilik. Ondan sonra Allahümme le, ondan sonra şu okunur mesela amin velhamdülillahi rabbil alemin denir. Ya, o la ilahe illallah'tan sonra estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah lazım. Allahümme entes selam ve minkes selam ve ileyke yercu selam taina bir selam dedikten sonra Allahümme la mani'a lima ateyte ve la mutiye lima menate ve la râte lima gazayte ve la mübeddile lima hakemte ve la yenfa'u zel ceddu minkel ceddu ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve la na'budu illa iyyah lehun ni'metu ve lehul fadlu ve lehus senâ'ul hasen La ilahe illallah muhlisine lehüddine ve lev kerihel kafirun. Bunların öyle sevapları vardır ki akıllar ve mantıklar bunu anlayıp bitiremez. Ondan sonra günlük elhamdülillah Rabbil alemin okur. Ondan sonra yani her namazdan sonra bak, her namazdan sonra ne okunur? Tekrar elham okunur. Elhamdan sonra ayetel kürsi okunur. Ayetel kürsüden sonra Kulillahümme malikel mülkü tu'tul mülke men teşâ ve tenzihul mülke men teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tu'izzu men teşâ biyedikel hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Tulicül leyle finnâri ve tulicün nâra fil ve tuhricul hayye minel meyyit ve tuhricul meyyite minel hayy ve terzuku men teşâ bi gayri hisab. O da bittikten sonra Ondan sonra Kul huvallahu okunur, Kul euzu Rabbin felak okunur, Kul euzu Rabbin nas okunur. Ondan sonra üç defa, otuz üç defa, elhamdülillah otuz üç defa, Subhanallah otuz üç defa, Allahu Ekber dedikten sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike lehül mülkü ve lehul hamdü ve ala kulli şeyin kadir denir. Eller kaldırılır, on defa da orada da La ilahe illallah, la ilahe illallah denir. Ondan sonra bu salavat-ı şerifeler okunur. Ve bu her zaman böyle devam eder. Gidenler orada bu feyizleri alırlar, bereketine nail olurlar. Bir günde sadırları içindeki gam, kasavet her şey gider. Arzu ederler ki her kim her gün böyle bir namaz kılsak. İşte bunlar Müslümanlığı canlı yaşayanlardır. Onun için biz bu salavat-ı şerifi elimizde bırakmıyoruz. Ama bu demek değildir ki bundan başka salavat-ı şerife yoktur. Tabii ki başka salavat-ı şerifeler de vardır. Doldu mu şimdi bu? Bunu da kaldıralım şimdi.